Ne yapacağım ben?
İyi misin?
Bir an boşluğuma geldi.
O zaman ben işe gidiyorum. Seni düşüncelerinle baş başa bırakıyorum. Feride. Feride bak, istersen düşün. Bu çocuğu birlikte mi büyüteceğiz yoksa ayrı mı? Buna bir karar ver. Ha?
Kıvanç,
Efendim?
sen aslında bebeğimiz için benimle barıştın değil mi? Yani bebek olmasaydı boşanacaktık biz. Öyle mi?
Feride, ben seni çok sevdim. Hala da seviyorum. Bak. Bu yeni evimizin anahtarı. Sende kalsın.
İstediğin zaman gel diyorsun yani.
Hayır, aslında ben başka bir şey söylemeye çalışıyorum. Yedek anahtarı yanıma almayacağım. Akşam eve geleceğim. Kapıyı çalacağım. Ve heyecanla kapıyı senin açmanı bekleyeceğim. Hayır, eğer kapıyı sen açarsan beni dünyanın en mutlu kocası yaparsın. Yok, eğer açmazsan yani o saatte çilingir bulmak zor olacak.
Ne yapacağım ben?
Açma bakalım, açma. Açmayınca oluyor sanki.
Kolay gelsin.
Kader Hanım. Ya sabah sabah rüyanda mı gördün kadayıf ha? Sen olmuşsun zaten kadayıf.
Aa, terbiyesize bak.
Bana bak. Şu güzel kızın hatırına dua et. Haydi haydi. Defol haydi, yok kadayıf madayıf. Yürü.
Aa, deli midir nedir?
Aa, deliyim deli. Ne olacak? Hey Allah'ım ya. Kadere bak sen. Keder oldun başıma. Gel Kader Hanım gel. Ne oldu birdenbire sana ya?